Asitlerin pH değeri sıfır yedi arasında değişirken bazların pH değeri ise yedi on dört arasındadır. Nötr durumda olan suyun pH'i ise yedidir. Su, asit ve bazların içine katıldığında pH değerini kendi değerine doğru yaklaştırır. Asit ve baz olduğu bilinen K ve L çözeltisine su damlatılarak pH değerindeki değişimini pH metre ile ölçülüyor. Bu ölçümler sonucunda K çözeltisinin pH değerinde artma, L çözeltisinin pH değerinde ise azalma olduğu gözleniyor. Buna göre K ve L çözeltileri ile ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? pH metre çizdiğimizde sıfır, yedi nötr ve on dördü alabiliriz. sıfır yedi arasında asit olduğunu söyleyebiliriz. yedi on dört arasında ise baz olduğunu söyleriz. Asit bir maddeye su eklediğimizde nötre doğru yaklaştıracaktır. Baza da su eklediğimizde yediye yaklaştıracaktır nötre. Burada baktığımızda K çözeltisinin pH değerinde artma oluyorsa K çözeltisi için asit olduğunu, L çözeltisi için ise baz olduğunu söyleyebiliriz. Bize doğru olan sorulmuştu. Birinci ifademiz L çözeltileri bir kap içinde karıştırılırsa da tuz ve su oluşabilir. Doğrudur. Asit ve bazlar nötralleşme tepkimesi vermektedir. iki. K çözeltisi içine daldırılan mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirebilir. Asit olduğu için doğrudur. üç. L çözeltisi cam ve porselenden yapılmış mutfak eşyalarını matlaştırabilir. Baz olduğu için doğrudur. Cevabımız D şıkkı olacaktır.